Hocam, hocam, kafa kafa.
Eylül üstüne koşma, üstüne koşma. Koy cebine kartı, koy. Eylül, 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 Eylül.
Hocam. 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 Erdem hocam.
Hemen Ramazan ekiz'e gir, Eylül başla.
Çıktı hocam, çıktı çıktı. Hocam ben. Hocam
YouTube'a gir Ramazan ekiz.
Kafamı şişiriyor bunlar ya. Hadi ya gençler, hadi. Hadi. Hadi Eylül, hadi Eylül. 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 Hadi Eylül. Hadi kızım hadi. Hadi Eylül, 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 Eylül.
Hadi Eylül.
İkinci ayağı kullan, ikinci ayağı. İkinci ayağı kullansın.
Kafaya, kafaya, kafaya.
Bas bas. Şimdi ters, ters. İşte bu be.
Hocam.
Arkaya salla kız. Senden korkuyorum ben.
Bravo!
Üç kişi izliyor şu an.
İkinci ayağı kullan, ikinci ayağı.
Ya sen salak mısın sen ya? Benim umurumda değil diyorum, kız yazıyor ya.
Oğlum bir şeylere yazamayacağım ki.
Benim problemim değil. Son saniyede Asya üç iki bir oldu mu? Oldu bu opsiyonel.
Sesim kısıldı ya, bu ne? Dur için bir şey olmaz, geçer. Bu maçı ya alacak ya alacak.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu yapalım. Eylül sen bak sen. Haydi Duru!
Bu maç sende. Hadi Eylül, bu maçı almamız lazım.
Haydi Duru!
Lan değişme, kart değişme. Aferin. Kapat önünü. Aferin. Yok bir şey, otur. Kafa geride, kafa geride.
Hadi kızım nefes al, nefes.
Hadi Eylül.
Hadi. Nefes al, nefes.
Kafan geride.
Aa, yeter ama ya. Allah Allah. Abi insan gibi bağırın ya.
Eylül kafan geride.
Allah Allah.
Kafan geride.
Eylül yoruldu, yoruldu.
Aferin.
Eylül yoruldu kızım.
Kafa geride.
Kaldır kolları. Kolları kaldır. İşte bu ya. Tamam. Ona da verdi.
Kafan geride.
Dur hayır sen sen.
Bunu bırak, bas, bas, bas.
İşte bu be. İşte bu.
İşte bu. Kafan geride.
Bitti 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 bitti. Bitti işte bu.
Evet. Aferin kızım.
Kaleden sonra vurdu.
Kaleden sonra.
Kaleden sonra.
Aferin.
Duru bırakma.
Hadi kızım hadi. Bitti bitti bitti. Kafanı geri, kafanı geri.
Hadi hop. Bas gitti, aferin.
Olsun olsun tamam.
Bir, bir round daha kazandık.
Psikolojini bozma.
Duru basına ne basıyorsun Duru?
Aferin Eylül.
Duru bırakma. Aferin biz sana güveniyoruz. Kendimi kendimi parçaladım.
Duru bu maç sende, psikolojini bozma.
Şimdi öyle düşün.
Hocam sal. Duru kendini salma.
Duru bırakma, bu sende.
Eylül bırakma maçı. Her maçı
Tamam çok iyi. Şu an Şener hiç umurumda değil.
Benim umurumda gerçi.
Olabilir.
O Osman'ı da ölecek çünkü.
Duru. Duru. Erdem. Ya sağ ayakla bozduktan sonra arka tamamlasın.
Haydi Duru.
Eylül bırakma maçı.
Kaskını al, kaskını.
Haydi Duru.
Hadi kızım nefes al, nefes.
Hadi bu senin kaderin.
Haydi Duru. Haydi Duru.
Kafa geride. Kafa geride, kafa geride.
Haydi.
Aferin.
İşte bu be. İşte bu.
Kafan geride Eylül. Kafa geride.
Hadi hadi geliyor hadi. Geliyor.
Hadi kızım.
Bir tane daha.
Hadi. Aferin.
Kafa geride, önüne bak.
Kafa geri.
Önüne bak.
Bekle nefes al. Bekle nefes al.
Çevir içeriden, içeriden çevir. Çevir içeriden. İçeriden çevir.
Hadi kızım hadi.
Hadi gençler.
Hadi gel.
İçeriden çevir lan.
Eylül.
Sağdan çevir, sağdan. Eylül.
Eylül kafa geride, nefes al.
Yukarı yukarı.
Hadi bitti bitti bitti, nefes al.
Haydi sana vuruş var.
Bir daha bir daha Duru.
Hadi kızım hadi.
Aferin.
Hadi Eylül.
Eylül direkt. Son otuz saniye.
Kes kes, bitti. Bitti. Nefes al.
Dönderme, dönderme. Dönderme.
Bir daha.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi Eylül'üm.
Eylül, Eylül. Hadi kızım hadi. Aferin. Bitti, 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 bitti. Bitti.
Hadi.
Bitti.
Son beş. Dört.
Kes Eylül kes.
Evet.
İşte bu be! İşte bu be! İşte bu! Aferin kızım benim, aferin.
Aslanım benim.
Bravo hoca.
Aferin Eylül. Allah arkadaş. <laughs> Kalbim duracak ya. <laughs> Aferin benim kızıma.
Yeni bir şampiyon doğuyor. Çok şükür gittiler ya. Kulak mulak bırakmadılar beni.
Soğuk su. Tamam. Soğuk su var mıydı orada?
Var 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 var.
Gençler hemen o soğuk suyu.
O